Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz bu güzel bebeği tanıtmak istiyorum. Cicciobello. Cicciobello çok şirin görünüyor ve ben onunla hemen bir oyun oynamak istiyorum. O yüzden kutuyu kısaca göstereceğim. Hemen bebeğimizi açmak istiyorum. Evet, şimdi şirin bebeğimizi kutudan alalım. Bir otursun bakalım. Ne kadar da şirin. Saçları sarı, tulumu şahane, mavi bir tulumu var. Arkasını çeviriyorum. Kıyafetini rahatça açabiliyoruz. Pil koyma yeri, açıp kapama yeri arka tarafında. Evet, bebeğimizi oturttuk. Şimdi kutunun içindeki diğer malzemeleri de göstermek istiyorum. Bebeğimizin sütü. Evet, bebeğimizin vitamini ve şurubu. Bir iğnemiz var. Bir emzik. Termometremiz var. Bebeğimizin ateşini bununla ölçeceğiz. Kırmızı yanıyorsa ateşi var demektir. Ve bir steteskop. Bebeğimizi dinleyebiliriz. Kalp atışlarını duyabiliriz onunla. Şahane bir set. Hemen oyun oynamak istiyorum onunla. Ama oyundan önce Cicciobello'nun bu çantasını da tanıtmak istiyorum. Bu çantanın içerisinde bebeğimi iyileştirmem için gerekli her türlü eşya var. Bu bir doktor çantası. Hemen içindekilere bakalım neler varmış. Kutuya şöyle hızlıca bir bakıyorum. Ve içindekileri açmak için sabırsızlanıyorum. İçinden çıkacak her şeyi de arkada gördük. Evet, artık açalım. Ben içindeki her parçayı çıkardım. İşte bu bizim çantamız. Çantamızın içine doktor eşyalarımızı koyacağız ve kapağını kapatacağız. Şimdi tek tek bakalım, çantamıza koyalım. İşte bu Cicciobello'nun yara bantları. İğneden sonra ihtiyacımız olabilir. Çantamıza koyuyorum. Şimdi otoskop. Evet, bu otoskopla bebeğimizin kulağına bakabiliriz. Çok da şık görünüyor. Onu da çantamıza alalım. Bir iğnemiz var. Bebeğin içinden de çıkmıştı ama bu doktor çantasından da çıkıyor.
Bir termometrem daha var. Bebeğimin ateşini ölçeceğim onunla da. Evet, bir tansiyon aleti. Buradan sıkabiliyoruz. Çok da güzel görünüyor. Bir bandaj var. Eğer bebeğime bir şey olursa bu bandajla sarabilirim. Ve bir steteskop daha ses çıkarıyor ve bir ışık yanıyor. Bebeğimin kalp atışlarını dinleyebileceğim. Eşyalarımızın hepsini yerleştirdik. Kapağını kapatıyorum ve bu çiçek kilit şeklinde olduğu için kilidi de kapattım. Böylelikle çantam açılmayacak. Şahane bir çanta, çok şık. Ah, bebeğim ağlamaya başladı. Galiba ateşi çıktı. Önce ateşini ölçüyorum. Evet, bakın kırmızı ışık yandı. Demek ki ateşi var. Ah, bebeğim nasıl da ağlıyor. Ben ona önce şurubunu vermeliyim galiba. Umarım bebeğime iyi gelir. Ah tatlım, bakın nasıl da içiyor şurubunu. Hmm, ama hala ağlıyor. Ne yapsam acaba? Ah, çok da ateşi var. En iyisi ben vitaminini de vereyim. Evet, bebeğim bu vitamini çok seviyor. Oo, olamaz, hala ağlıyor. Sanırım karnı da acıktı. Baksanıza yanaklarda kızardı. Önce onu doyurmalıyım sanırım. Evet, şimdi sütünü içiriyorum. Bakalım sütünü bitirdiğinde ağlaması duracak mı? Bakın ne kadar da iştahlı. Umarım süt bittikten sonra da ağlamaya başlamaz. Çünkü eğer ağlamaya devam ederse ona iğne yapmam gerekecek. Oo, olamaz, bebeğim hala ağlıyor. Ateşine bir bakalım.
Evet, ateşi hala düşmemiş. O yüzden ağlıyor. Sanırım artık iğne zamanı geldi. Bebeğimin arkasını çeviriyorum. Ve çıt çıtları açıyorum. Çünkü bu iğneyi poposundan yapmam gerekecek. İşte tam buradan iğnesini yapıyorum. Ah, çok ağlamaya başladı. Canı yandı galiba. Hay Allah. Ama iyi olması için bunu yapmam lazım. Ah, gülmeye başladı. Çok şirin. Evet, iyileştin. Hadi bakalım şu emziğini de em. Çok yoruldun. Biraz uyu. Bakar mısınız ne kadar şirin de uyuyor. Bebeğim nihayet uykuya daldı. Ama benim içim çok rahat etmiyor. Sanırım bir doktor çağırmam lazım. Bebeğimi bir de o kontrol etsin. Benim de içim rahat etsin. Evet, nihayet doktorumuz geldi. Şimdi bakalım çantasından çıkaracağı gerekli malzemelerle bebeğimi kontrol edecek. Ben de bebeğimin iyi olup olmadığından emin olacağım. Evet küçük hanım, bakalım neyiniz var? Hmm, emziği çıkarmam gerekiyordu. Üzgünüm ama seni kontrol etmem lazım. Önce kalp atışlarını dinliyorum. Hmm. Evet, burada bir sorun görünmüyor. Ah benim tatlım. Evet, bir de sırtından dinlemek istiyorum. Nefes alışlarını. Hmm, biraz üşütmüş olmalısın. Tansiyonuna da bakmak istiyorum tatlı bebeğimizin. Tansiyonumuz da gayet iyi. Bakalım kulaklarında bir şey var mı? Acaba kulak iltihabı mı oldu? Ateşine de bakıyorum. Aslında bebeğimizde ciddi bir sorun yok. Belki de diş çıkarıyordur. Ateşine bir tekrar bakmak istiyorum. Diğer termometreyle. Hmm, ateşi hala var. Ona iğne yapmam gerekecek.
Ah, çok ağladı. Canı çok yandı ama iyi olacak. Bu onun iyiliği için. Evet ve bir bant yapıştırıyorum. Tamam tatlım, iyi olacaksın. Hadi bakalım, çok yoruldun. Birazcık sütünü iç. Karnını doyur. Ve sonra tekrar uykuya dalarsın. Benim güzel bebeğim, çok iyi olacaksın. Sen hiç merak etme. Evet. Bakın bebeğim iyileşti. Çok tatlı bakıyor değil mi? İyi ki doktoru çağırmışım. Şimdi emziğini emsin ve tekrar uyusun. Evet, hadi bakalım bebeğim. İyi uykular sana. Güzel rüyalar gör bebeğim.